Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin? İyisiniz inşallah.
Gel abi. iki bin on dörtte ben almıştım orayı böyle. Şimdi de ben alacağım.
Çok sağ olun.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Emekleriniz için size çok teşekkür ediyorum.
Siz de sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Vatandaşımızın, seçmenimizin tercihi sandıkların seçime yansıyan sonucuyla birlikte Haliliye İlçe Seçim Kurulu'na mazbatamızı almak üzere hep beraber buraya geldik. Biz vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Seçmenlerimize teşekkür ediyoruz. Millet iradesini sandığa yansıttı. Ve yine yeniden AK Parti kadrolarına Haliliye ilçesini teslim etti. Haliliye ilçemizde inşallah geçmişte olduğu gibi yine vatandaşlarımızın arasında olmaya, onlarla bir ve beraber olmaya, onlarla hemhal olmaya ve eskisinden daha fazla inşallah hizmet ve proje üreterekten vatandaşlarımızın gönlünde taht bulmaya birlik ve beraberlik içerisinde kayıtsız şartsız inşallah yolumuza devam edeceğiz. Biz vatandaşlarımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Milletimizin kararı her zaman için başımızın gözümüzün üzerindedir. Hep birlikte ak kadrolar olarak inşallah durmadan, yorulmadan, yılmadan yolumuza devam edeceğimizi ifade eder. Ben değerli seçmenlerimize, değerli Urfa halkımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum.